Sevgili izleyenlerimiz, şimdi yine bir evimize misafir olduk. Buranın geleneksel yemeklerinden, yiyeceklerinden birisini bize anlatacaklar. Burada şu anda görmüş olduğunuz gibi katmer yapılıyor ama biz önce ev sahibini sizlere tanıtmak istiyoruz. Efendim merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Biz de bir emekli olaraktan emekli olduk, geldik ve Dinar depreminden sonra buraya bir yer açtık. Baba yadigarı bahçesine ev yaptık. Bahçesini dedik bir ağaçlandıralım, meyve ekelim, dikelim dedik. Sağdan soldan dünürlerimiz, eşimiz, dostumuz, misafirler geldiğinde el birliğiyle beraber burada oturalım, yiyelim, içelim diye gayret ediyoruz.
Evet efendim, ben isminizi öğrenmeden hemen sohbete daldık. İsim nedir?
İsmim benim Neslihan Kınık.
Neslihan teyzeciğim, şimdi burada biz gelmeden önce hazırlıklar başlamış.
Evet. Başladı.
Buranın yöresel yemeği sanırım katmer, değil mi?
Evet, katmer.
Özelliği nedir?
Özelliği biz bunları yemeyince, içmeyince karnımız doymaz. Haşhaşa alışkınız, katmere alışkınız, yufkaya alışkınız. Gezmelere, işe gittiğimiz zaman tok tuttuğu için.
Evet.
Özelliği ondan.
Bunlardan kışa da hazırlık yapılıyor mu sizde?
Yapılıyor, kışa hazırlıyoruz, difrize, derin dondurucuya koyuyoruz. Çıkarıyoruz misafirimiz geldiğinde 3-5 saat önceden ısıtıyoruz. Beraber ikramlarımızı veriyoruz gelenlerimize.
Efendim ne güzel, ellerinize sağlık.
Sağ olun.
Bereketli olsun diyelim. Diğer ablalarımızla da bir sohbetimizi yapalım bakalım.
Çok sağ olun. Sohbet edin, sohbet edin, buyurun.
Efendim kışın bu katmeri yapması çok iyidir. Soğukta ısıtır ama yazın yapması biraz çileli gibi duruyor.
Bizim için özel olduğu için hiç de çileli değil. Severek yapıyoruz.
Sizin isminiz nedir ablacığım?
Emine Kınık.
Emine ablacığım, katmer buraya özgü dedi az önce ablamız.
Evet.
Siz de yıllardır bunu yapıyorsunuz. Artık ustasınız.
Evet, evet.
Hazırlanışını bize bir anlatır mısınız? Pişirirken püf noktası nedir mesela?
Püf noktası altını az yakacaksın, katmer yanmayacak. Yandı mı acımsı olur. Hem görüntüsü güzel olmaz. Özelliği bu. Yani pişirmeye dikkat edeceksin.
Efendim bunun dışında buranın yöresine ait yöresel yemekleriniz, tatlarınız nedir?
Efendim, burada soğan bükmesi deriz. Haşhaşla soğanı birlikte kararız. Onu yaparız özelliği. Taptabı yaparız.
Patemiz çok olduğu için pate yemeklerini çok yaparız.
Evet, her çeşidi yapılıyor burada patatesin.
Evet, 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 evet. Patenin 9 çeşit, yani belki de fazla yemeğini yaparız.
Hı hı. Buranın düğünlerinde de özellikle bunlar yapılır herhalde, değil mi?
Yapılır, yapılır. Kız evinde çeyiz serme adetimiz vardır. O çeyiz serme adetinde gelen misafirlere katmer olmazsa olmazımız.
Çeyizin yanında mutlaka bir katmer de oluyor.
Gelen işte misafirlerimize, yardımcılarımıza ikramda en önemli katmer yaparız.
Evet.
Evet. Evlendik, buraya yerleştik. Çiftçilik, her şey yapıyoruz. Böyle hayat.
Evet, hayat böyle geçiyor diyorsunuz.
Hayatımdan memnunum şükür.
Efendim kolay gelsin. Hemen diğer ablamızın yanına gideceğim. Gerçekten ateşin yanında bunu pişirmek ayrı bir maharet istiyor. Sevgili izleyiciler, <laughs> şu an yandım, yandım, yandım.
Bu evde olsa daha iyi, kapalı yerde daha kolay oluyordu. Burası açık alan olduğu için rüzgardan biraz rahatsız oluyoruz. Buyurun siz de yiyin. Beraber yiyelim.
Az sonra birlikte tadına bakarız inşallah.
İnşallah, İnşallah, inşallah.
Evet sevgili izleyenler, oklavayı almış tahtanın başında habire hamurları açan ablamın yanına geldim. Şimdi sizi tanıyabilir miyim ablam?
Fatma Ertopçu.
Fatma ablam, sen burada açma görevindesin herhalde.
Evet, evet, bugünlük öyleyiz.
Bu hamurun özelliği nedir?
Özelliği normal yoğuruyoruz. İşte bu duruma getiriyoruz.
Ama en büyük özelliği tabii Afyon denince haşhaş olmadan olmaz dediniz.
Tabii tabii, haşhaş olmadan olmaz.
Hı hı.
Haşhaşına, yağına karıştırıyoruz böyle. Bu duruma getiriyoruz. Yapıyoruz.
Ha, çocukluğunuzdan beri alışılagelmiş bir şey. Fransa'ya da bu kültürü götürdünüz herhalde. Yapıyor musunuz orada?
Götürdük, yapıyoruz. Aynen yapıyoruz.
Valla.
Yapıyoruz vallahi yapıyoruz.
Hı hı.
Bilmeyenler, dadanlar yemek istiyor. Yedikçe yemek istiyor.
Orada ikramlarınızda baş ikram olarak herhalde bu katmer yer alıyor.
Tabii tabii, evet, katmer, çörek, börek yapıyoruz.
Efendim Fransa'dan memleketi özlüyor musunuz?
Özlüyoruz tabii, özlemez olur muyuz? Özlüyoruz, geliyor.
En çok neyini özlüyorsunuz?
Her şeyini, akrabalarımızı, vatanımızı, toprağımızı, her şeyini özlüyoruz.